56. bölüm, 56. bölüm. İran Türk Turan'dır. İran Türk Turan'dır. Nokta. Kaynakça Cengiz Altın'dır. Kardeşlerim, kardeşlerim, ünlü düğünlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Türk'ün muhteşem tarihine, Turan'ın muhteşem tarihine. Pers devleti korunaklıdır. Bu da senin sayendedir. Tanrı Ahura Mazda. Her zaman için şeytanları dağıtırız. Eğer buraya, sarayımıza, tahtımıza göz koyarlarsa. Şimdi bizim bu metinlerden kolayca anlayacağımız ki çok önemlidir, çok önemlidir. Burada coğrafya isimlerinden başlayarak Monsieur Burnouf'un deşifre ettiğidir. Deşifre ettiğidir. Bizim daha önce frazlarda gördüğümüz şehir kentler şöyleydi. H, Y, A, Hıya, Siyatis, Duain, Duai, Santam, Aksata'dır. Aksata'dır. Dua İsal kelimesi duais olarak yer almıştır. Duais olarak yer almıştır. Di, de, ves kelimesi, dives kelimesi zentlerde tıba esattır. Tıba esattır. Çağrışım olarak Ahriman'ı çağrıştırır. Ahriman'ı çağrıştırır. Persçe'de bis olarak geçer. Bis olarak geçer. Çevrildiğinde kelime olarak aniya çıkar. Manası ise başka başkası demektir. Başka başkası demektir. Duyun bunları arkadaşlar. Duyun bunları. Bizim daha önce frazlarda gördüğümüz şehir kentler şöyleydi. H, Y, A, Siyatis, Duai Santam, Aksata'dır. Duai Sal kelimesi duais olarak yer almıştır. De ves kelimesi, de ves kelimesi zentlerde tıba esattır. Çağrışım olarak Ahriman'ı çağrıştırır. Persçe'de bis olarak geçer. Çevrildiğinde kelime olarak aniya çıkar. Aniya çıkar. Manası başka başkası demektir. Başka başkası demektir.
Bir şekilde Ahriman'dan başlayarak ün salmış ünlü şeylerden çıkan birinci Fargat du Vendidat'ta ortaya çıkarılıp sunulan Anhra Mainyu'nun aynısı muhalif bir şekilde ki düşman olan Bait Yarem'dir. Bait Yarem'dir. Burada tamamen Tanrı Ahura Mazda'nın iyilik, hayırseverliğini kullanmıştır. Tekrar okuyoruz arkadaşlar. Çok önemli bunlar. Çok tarihi bilgiler bunlar arkadaşlar. Türk Turan tarihi bilgileri bunlar. Bir şekilde Ahriman'dan başlayarak ün salmış ünlü şeylerden çıkan birinci Fargat Vendidat'ta ortaya çıkarılıp sunulan Anhra Mainyu'nun aynısı muhalif bir şekildeki düşman olan Bait Yarem'dir. Bait Yarem'dir. Burada tamamen Tanrı Ahura Mazda'nın iyilik, hayırseverliğini kullanmıştır. Devamlı metinlerde tekrar ettiği üç kötülük şunlardır. Üç kötülük şunlardır. Haina manası savaş demektir. Dusi yaram kıtlık demektir. Dusi yaram kıtlık demektir. Üçüncüsü ise drauga, draugu'dur. Manası yalancı, sahtekar, dinsizlik demektir. Bu bazı şeylere açıklık getirmiş oluyoruz. Biz bunu bazı şeylere açıklık getirmiş oluyoruz. Pasajlarda verilen aynı manalardaki, anlamlardaki terim olan siyatis, tekrar gelecek kısmı çok önemli arkadaşlar. Tekrar ettiği üç kötülük şunlardır. Haina kelimesinin manası savaş demektir. Dusi yaram, kıtlık demektir. Üçüncüsü ise draugu'dur. Manası yalancı, sahtekar, dinsizlik demektir. Bu bazı şeylere biz açıklık getirmiş oluyoruz. Pasajlarda verilen aynı mana anlamlarındaki terim olan siyatis.
Ana ilke olarak dişili anlatıyor. Dişili anlatıyor. Geldiği yer Aura Sarayı'dır. Aura Sarayı'dır. En yüksek yüce olan Ahura Mazda'nın karısıdır, eşidir. Aura. Aura. Ahu da diyebiliriz ha. Eşidir. Değil mi? Ahu Mazda. Ahu. Karısıdır, eşidir. Belki de monarkların devamı için kendilerince haklı nedenleri olabilir. Manası derindir burası. Bu medya metinlerinin üzerindeki bu soruya fazla takılmıyoruz. Fazla takılmıyoruz. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. Ana ilke olarak Siyatis ana ilke olarak dişili anlatıyor. Dişili anlatıyor. Anlatıyor. Geldiği yer Aura Sarayı'dır. Siyatis. En yüksek yüce olan Ahura Mazda'nın karısıdır. Eşidir. Siyatis. Belki de monarkların devamı için kendilerince haklı nedenleri olabilir. Olabilir. Devamında gelecek haftaya bırakın. Dedik ki arkadaşlar, Ahu da çıktı meydana bak. Ahu da, Ahura Mazda. Arkadaşlar hepsini teker teker çıkartırız. Bakın hepsini çıkartırız. Hepsi Türkçedir. Türkçedir, Türkçedir. Nokta. Nokta. Dedim ki paylaşın videoları arkadaşlar. Paylaşın. Bu bizim muhteşem tarihimizdir. Hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılarımla.